E, tüm S T K'larla bu konu ile ilgili olarak çalışan tüm paydaşlarla bir e, görüş alışverişinde e, bulunmak amacıyla böyle bir e, toplantı düzenlendi. E, böyle bir toplantıya ev sahipliği yapmaktan dolayı bizler mutluluk duyuyoruz. E, bu çalışmanın e, hayırlara vesile olmasını dileriz. Başarılı bir çalışma olması temennisiyle hepinize tekrar hoş geldiniz diyoruz.
And it's my first uh, visit uh, to Mersin, who is hosting many refugees uh, from Syria, but also international protection applicants from various countries, Afghanistan, Iran, but also other, uh, including African countries from Somalia uh, and Congo. So it is very important, as well as Iraq. It's very important for me to be able to discuss with
Bugün sizlerle burada olmaktan çok memnunum. Ocak ayında Türkiye'ye atandığımdan bu tarafa ilk defa Mersin'e gelebiliyorum. Büyük sayıda mültecinin ikamet etmiş olduğu bu şehri ziyaret etmekten hem çok memnun oldum hem de etkilendim. Şeyde, Mersin'de Suriye'den, Af- Afganistan'dan, Irak'tan, İran'dan ve hatta çeşitli Afrika ülkelerinden çok sayıda mülteci makul şartlarda yaşıyor ve buna katkılarımızı tetkik etmeye çalışıyoruz. Bugün sivil toplum kuruluşlarıyla bu hususa ilişkin görüş alışverişinde bulunmak bizim için çok ehemmiyetli bir gelişme ve katkımıza yol gösterecektir.
زمن كافي إنه ندخل في تفاصيل كثيرة، فعلى قدر الإمكان نحاول نركز المجهودات في الأشياء اللي ممكن نقدمها. لذلك كذلك كذلك بسبب وضع الكورونا في الوقت الحالي.
Bugün e, Türkiye Suriyelilere misafirperverlik gösteriyor ki bunu büyük bir memnuniyetle müşahede ediyoruz. Ümit ediyoruz ki bu ülkelerde edindiğimiz tecrübeyi Türkiye'deki mülteci meselesine aktaracak fırsat bulup beraber çalışacağız.
إن كان للأخوة الأتراك والطلاب الأتراك كان للاجئين بشكل عام.
Ben Mustafa Fellah, Reform Cemiyeti, Reform Cemiyeti'nden yabancılar yani Suriyeliler olsun. O yüzden bu konuda bir bilimsel bir boşluk.
وجدت أنه فعلا يعني عبارة وطننا الثاني.
Ben dokuz yıldır Türkiye'de yaşıyorum ve gerçekten e, bunu bir Suriyeli olarak bunu iftiharla söyleyebilirim. Türkiye gerçekten e, bölgede en iyi mülteci ağ.
للاجئين السوريين، ولكن في بعض الحالات المستعصية أحيانا عم تتعرض فيها المشافي الحكومية، إن كان في الجامعة وإن كان في مشافي الدولة.